Merhaba arkadaşlar. PRF yayınlarının 16. genel denemesiyle birlikteyiz. Evet. Birinci soruyla başlayalım. Dünyanın eksen eğikliği, güneş ışınlarının vesaire vesaire, bunları biliyoruz zaten. Bazı konumlar vermiş, bunları biliyoruz. Işık dik geliyorsa yaz oluyor, eğik geliyorsa kış oluyor, bunları biliyoruz. Burada kafaya dik geliyor. Arkadaşlar kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış. Burada güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede kış vesaire. Buna göre soruların cevapları aşağıda verilenlerden hangisidir? Heh, tamam. Dünya hangi konumdayken kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır? Tabii ki L'deyken. O zaman direkt cevap Adana çıktı. Yine de kontrol edelim. Dünya hangi konumdayken güney yarımkürede ilkbahar? Arkadaşlar bizde sonbahar varken M'de onlarda ilkbahar vardır. İlkbahardan yaza doğru gidiyorlar. Onlarda burada yaz var. Güney yarımkürede yaz da N'de yaşanıyor. Onu da söylemiş olduk. Evet, bu da tamam. Dünya hangi konumdayken kuzey yarımkürede sonbahar? Onu da az önce söyledik. Yine bizde burada sonbahar var. Onlarda ilkbahar var. Biz de buraya geldiğimiz zaman kış var. Onlarda yaz var. İlkbahardan yaza geliyorlar. Evet. Bu şekilde cevap Adana. Basit bir soruymuş. İkinci sorudayız. Evet. Şimdi bu ıslak kuru termometre soruları belki başka denemelerde de karşılaşmışsınızdır. Bunların arasındaki fark önemli. Bir de hangi derece aralığında hangi farka bakacaksın o önemli. Nasıl yani? Öğrenciler 5 gün boyunca değerler ölçmüşler. Tabloya not etmişler. Ölçüm yaptıkları günlerdeki nem oranları hangisi gibi olmalıdır? Şimdi arkadaşlar bakın, kuru ve ıslak termometre arasındaki fark önemli benim için. Mesela birinci gün 5 fark varmış. İkinci gün 7 fark varmış. Üçüncü gün 2 derece fark var. Üçüncü gün 5 derece fark var. Beşinci gün ise 6 derece fark var. Şimdi nasıl oluyor açıklayayım. Birinci gün kuru termometre kaç dereceyi gösteriyormuş? 15. 15 derece sıcaklık farkı için hangisine bakmam lazım? Buraya bakmam lazım. Bakın 15-19 arasında buraya bak diyor. Tamam, buraya bakacağım. Kaç derece fark var aralarında? Sıcaklık farkı 5. Sıcaklık farkının 5 olduğu yer neresi? Burası. İşte arkadaşlar bakın kesiştikleri yer işte burası. Demek ki o günkü nem 50 olacak. O zaman şu ikisi gitti. İkinci güne bakalım. 30 mu 35 mi? Bulduk mu cevabı buluyoruz zaten. 16, 9, 7 derece fark var aralarında. Ama hangi 7 dereceye bakacağım? 15, 30, 40 hangisi yani? Onu da şuradan anlıyoruz. Kuru termometre 16 derecedeyken hangisine bakılır? Şu aralığa bakılır. Yine aynı yerden Yine aralarında 7 derece fark olan şuraya geliyorum ve arada 30 derece, yani 30 %30 nem oranı olduğunu görüyorum. Cevap Adana çıktı. Bir tanesine daha bakalım. Mesela kuru termometrenin 21 derece olanına bakalım. 21 derece ise hangisine bakılıyor? 20 ile 25 arası. Şuraya bakacağım. Aralarındaki fark ne? 6. Buraya bakacağım. Arkadaşlar bunların kesiştiği yer bakın. 45. Demek ki ortamdaki nem 45'miş. 25. gün 45. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Diğer ikisini de 3 ile 4'ü de siz kontrol edebilirsiniz. Cevabımız Adana. İkinci sorudayız. Buna göre KLM noktalarındaki sıvı basıncı T süredeki değişimini gösteren grafik hangisi gibi olur? Neden değişsin? Şimdi K'daki basınç az, L'deki daha fazla, M'deki daha fazladır. Tamam, eyvallah. He, kuvvet uyguluyorlar. Açık olan kısımda sızdırmaz piston olan kap şekildeki gibi sıvıyla doludur. Pistona büyüklüğü T süre boyunca düzgün olarak arttırılan kuvvet uygulanıyor. Arkadaşlar buradan uyguladığınız kuvvetin yaptığı basınç hepsine eşit olarak iletilir. O zaman hepsinin basıncı eşit miktar artar. M'deki de 1 artıyorsa L'deki de 1 birim artar. K'daki de 1 birim artar. Sonuç olarak hepsi düzgün bir şekilde ve eşit şekilde artar. O yüzden cevabımız başlangıçta M büyük L büyük K'ydı. Son durumda da yine M büyük L büyük K. Hatta aralarındaki fark da aynı ama hepsi birlikte arttılar. Buradaki P bölü S, artık şuraya S dersek F bölü S kadar basınç hepsine eşit miktarda aktarıldı. Çünkü sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletir. Evet, o zaman M, L, K bu şekilde olacak. En fazla M'de basınç olacak ve hepsi düzgün ve eşit şekilde bu basıncı artışından payını alacak. <clears throat> Dördüncü sorudayız. Gerçekten inanılmaz güzel bir soru. Bir cismin ağırlığı dinamometre ile belirtildikten sonra cismin yatay bir zemin üzerine bırakılıyor. Cismin dinamometre vasıtasıyla şekildeki gibi kuvvetler uygulanıyor. Cismin yere uyguladığı basınçlar arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar havadayken adam 1, 2, 3, 4 birimmiş. Siz yere koydunuz 3 birim görüyorsanız baya baya 3 birimlik kaldırıyorsanız o zaman bunun yere uyguladığı kuvvet 1 birim kadar kalıyor. 2 birim kaldığı zaman siz 2 çekiyorsunuz. Kalan 2'yi bu yere uyguluyor. 1 birim kaldığı zaman siz 1 çekiyorsunuz. Kalan 3'ün hepsini bu yere uyguluyor. Yani buradaki basınç kuvvetleri bakın hepsinde eşit değil. Bu soru o yüzden önemli. Buradaki basınç kuvvetleri F3 büyüktür. Aynı ağırlık olmasına rağmen yukarıdan çekiliyor sonuçta.
Buradaki basınç kuvvetleri, dikkatli olun, o yüzden bu soruyu açıklıyorum. F3 büyüktür, F2 büyüktür, F1. Basınç kuvvetleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuna da değinelim. Yere değen yerler aynı. O zaman basınç kuvveti fazla olan daha büyük basınç yapacak. Yani burada ağırlığını en fazla yere verebilen P3 basıncı en büyük. Ağırlığını en az yere verebilen, yani büyük bir ağırlığı bakın burada dinamometre ile siz çekiyorsunuz. Bu yere azıcık değiyor, hafif bir kuvvet uyguluyor. O yüzden en dandik yere basınç yapan da P1 olacaktır. P2 de tabii ki ara değer. Cevabımız 3 büyük 2 büyük 1'den Bursa çıkacak. Basınç kuvvetleri olarak sorarsa da lütfen sakın basınç kuvvetleri aynıdır demeyin. Yere uygulanan basınç kuvvetleri dikkat ederseniz hiçbiri tam bütün ağırlığını veremiyor. O yüzden eşittir de falan da diyemezsiniz. Genellikle bizim 8. sınıf sorularında basınç kuvvetleri aynı ağırlıklar olduğu için eşit kabul ediyoruz. Ama eğer ki burada üstüne bastırma ya da buna azıcık havaya kaldırma gibi bir durum varsa arkadaşlar bu şekilde basınç kuvvetlerinde 3 en fazla yere baskı yapıyor. 2 orta, bir de en az yere basınç yapıyor. En az ağırlığını veriyor. O yüzden basınç kuvvetleri de bu şekilde lütfen sıralayın. Yani buraya bir not düşelim. 2021 LGS'de buna benzer bir soru çıkacağını düşünüyorum. Evet, çıkarsa bu dakikayı herkese gönderirim. <laughs> Hadi bakalım devam. Beşinci sorudayız. <clears throat> Suat'ın babası yazlıktaki bahçelerine bir kuyu açtırır. Kuyudan su çekmek için bir çıkrık yaptırmaya karar verir. Suat'tan ustaya vermek için bir taslak hazırlamasını ister. Suat hazırladığı taslakta döndürme kolunun uzunluğunu D ile silindirin yarıçapını R ile göstermiş. Evet, silindirin şu yarıçapını R ile göstermiş arkadaşlar. Döndürme kolu da D ile. Bakın burası ne kadar büyük olursa çevirdiğiniz yuvarlak o kadar fazla olacak ve kuvvetten o kadar çok kazanacaksınız ama yoldan da bir o kadar kaybediyorsunuz. Bir ikinci kısım, bir tur çevirdiğinizde burası büyük olsa, silindir büyük olsa yoldan yani kazanırsınız açıkçası. Ama bizim kuvvetten kazanmamız amaçlanıyor çıkrıkta. Peki kuvvetten daha çok kazanmak için yoldan daha çok nasıl kaybederiz diye düşünürsen, o zaman buraya daha küçük olursa yoldan daha çok kaybedersin. Mantıken de kuvvetten daha çok kazanırsın. Zaten buradaki kuvvet kazancı oranını arkadaşlar D bölü R şeklinde gösterebiliriz. Yani silindiri çevirdiğimiz silindirin yuvarlağın yarıçapı bölü ipin sarıldığı silindirin yarıçapı D bölü R'den bulabiliriz. Buna göre çıkrıktaki D ve R uzunlukları aşağıda verilenlerden hangisi olduğunda su dolu bir kova kuyudan en çok kuvvet, en küçük kuvveti ile çekilir. Yani en büyük kuvvet kazancını nasıl elde ederiz? En küçük, en rahat, küçük parmağımızla bile nasıl rahat rahat su çekebiliriz diye soruyor.
Arkadaşlar kuvvet kazancını arttırırsak uygulayacağımız kuvvet de azalır. Yani bu silindirin D'sini ne kadar büyütürsen belki de küçük parmağınla bile çevire çevire çıkarabilirsin. Sadece dediğimiz gibi zamandan kaybedeceksin. <clears throat> Yani daha uzun bir yol gitmek zorunda kalacaksın. Yoldan kaybedeceksin. O zaman ya D'yi arttıracağız ya da R'yi azaltacağız diye de düşünebiliriz. Ki burada direkt kuvvet kazançlarını bulalım. 40 bölü 20'den 2 kat. Öğretmenim neden 20'yi 40'a bölmedik? Arkadaşlar burada kuvvet kazancı olduğunu görüyoruz zaten. Yani 20'yi 40'a bölseniz birden küçük çıkar. Kuvvet kazancı olmuyor ki. Azıcık uyanık olalım. 50'yi 25'e böldük 2 kat. 90'ı 30'a böldük 3 kat. 90'ı 10'a böldük 9 kat kuvvet kazancı var. O zaman en büyük kuvvet kazancı olan yerde en rahat taşırsın. Cevabımız Denizli çıkıyor. Altıncı sorudayız. Buna göre doğru cevapların verildiği tablo aşağıdakilerden hangisidir? Kontrol edelim. Kuvvetten kazanç sağlar mı? Birincisi sabit makaradır. Kuvvetten kazanç sağlamaz arkadaşlar. Hayır. Evet diyen A şıkkı elendi. O zaman şuradan devam edelim. İkincisi 3 birim uzaklıkta, 3 birim uzaklıkta. Burada da kuvvetten kazanç yok. Evet diyen bu da elendi. Evet bakalım. Geri kalanlar aynı şu anda. Şimdi B mi D mi? Şuradan devam edelim. Yoldan kazanç sağlar mı? Hepsini çünkü tek tek incelememem lazım. Bakın burada şıklarda B ile D'de en alttaki şurası farklı. Yani ben şimdi eminim ya Bursa ya Denizli cevap. A ile C elendi. Bunların arasındaki tek bir farka bakayım. Hayır var, evet var burada. Demek ki bu köşeyi bilirsem cevabı buluyorum. Uzun uzun hepsine uğraşmama gerek yok. O zaman bakalım yoldan kazanç sağlar mı sabit makara? Bir numara yoldan kazanç sağlamaz arkadaşlar. Hayır. Cevabımız Bursa çıktı. Uzun uzun hepsini çözecek kadar vaktimiz maalesef ki yok arkadaşlar. O yüzden bu tarz sorularda lütfen dikkatli ve uyanık olun. Yedinci sorudayız. Buna göre verilenlerden hangisi topraklanan bir cisme ait olabilir? Arkadaşlar topraklanan cisim olsun ya da elektriklenen bir cisim olsun, yani birbirine dokundurulan, sürtülen vesaire ne olursa olsun artı asla hareket etmez. Bakın pozitif yük miktarını bu renkte göstermiş. Artık bu rengin adı neyse bilmiyorum. Bakın burada gitti. Pozitif yük miktarı azalmış diyor. Azalamaz. Ne olabilir? Eğer eksileri fazlaysa topraktan eksiler gelir ve cisim nötrlenebilir. Eğer eksileri fazlaysa, eksileri azsa özür dilerim. Birincisini tekrar söylüyorum. Eksileri azsa topraktan cisme eksi gelir, nötrlenir. Eksileri fazlaysa eksileri toprağa akar, yine cisim nötrlenir. Ama arkadaşlar artılar hareket edemez. O zaman burada topraklanan cisme ait olabilecek olan 1 ve 2 var. 3 olamaz. Artı hareket etmez.
8. sorudayız. Kuvvet kolu yük kolundan büyükse kuvvet kazancı vardır. Yük kolu kuvvet kolundan büyükse yoldan kazanç vardır. Kuvvet kolu yük koluna eşitse hiçbir şeyden kazanç kayıp yok. Buna göre öğrencilerin hangisinin yorumu yanlıştır diyor. K'de kuvvet kazancı vardır. Evet. K bir el arabası olabilir. Evet. Bakın K burada, L burada, M burada. K'de kuvvet kazancı var mı? Var. El arabasında da var mı? Var. Evet, olabilir. L'de kuvvetten kazanç yok. Evet, yok. Cımbız olabilir. Evet, cımbızda yoldan kazanç var. Serkan da doğru. M'de yoldan kayıp vardır demiş. Hayır, M'de hiçbir şeyden kazanç kayıp yok. Gitti. L ve M ceviz kıracağı olabilir demiş. Arkadaşlar L'de yoldan kazanç var. Ceviz kıracağı, cevizi kıramadığımız bir cevizi kırdığı için kuvvetten kazandırıyor. Olmadı. Hele ki M'de ceviz kıracağı hiç olmaz. Gitti. K olabilir aslında. Ceviz kıracağı kuvvetten kazandırdığına göre, kıramadığımız cevizi kırdırdığına göre K olabilir aslında ceviz kıracağı. Tunç da yanlış söylemiş. Arkadaşlar cevaplarımız Ozan ve Serkan'dan ne çıkıyor? Pardon, hangisi yanlıştır dediği için Recep ve Tunç yanlış. Ozan Serkan doğru. Yanlıştır dediği için cevap Denizli. Dikkat edin, siz de Ozan Serkan doğru deyip öyle bir şık yokmuş gerçi. Evet, hadi bakalım. 9. sorudayız. 3 komşu enerji verimlilikleri farklı olan aynı model KLM buzdolaplarını alıyor. Deneme amaçlı 3 buzdolabı eşit şekilde doldurularak bir ay kullanılıyor. Bir ay sonraki elektrik faturalarına bakılıp buzdolaplarından kaynaklanan artışlar tespit ediliyor. Buzdolapları elektrik faturalarında sırasıyla 10, 20 ve 30 liralık artışlara sebep olduğuna göre KLM dolaplarının enerji verimliliği hangisi olabilir? Arkadaşlar A sınıfı enerji verimliliği yüksek demek. 10 lira faturaya yansıttıysa demek ki gayet az bir elektrik tüketmiş. 30 lira fatura yansıtansa çok elektrik tüketecek, C sınıfıdır. Muhtemelen cevabımız Adana oluyor. Bu sorudaki gariplik bu üç komşunun nasıl böyle bir şeyi hesaplama yapmaya işine girişmesi. Evet, işsizler herhalde deyip devam ediyoruz. 10. sorudayız. Bu açıklamaya kanıt olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi söylenebilir? Araştırmacı demiş ki sonradan kazanılan özellikler kalıtsal olmayabilir. Mesela modifikasyonlar kalıtsal değil. Bunu nasıl kanıtlar diyor. Kimyasal madde etkisinde kalmış yemlerle beslenen tavuklardan 3, bu mutasyon arkadaşlar. Radyoaktif ışın mutasyon. Düzenli spor yaptığı için kasları gelişmiş anne ve babadan olan çocuğun aynı özelliklere sahip olması. Ne? Düzenli spor yaptığı için kasları gelişmiş anne ve babadan olan çocuğun aynı özelliklere sahip olması. Arkadaşlar şimdi normalde çocuklar tabii ki kaslı doğmaz. Burada çocuk da demek ki düzenli bir spor yapıp çalışmış.
Kalıtsal değildir bu. Olmaması diyor. Ha tamam, pardon, ben yanlış okumuşum. Allah Allah diyorum, yazmamışlar. Niye böyle bir şey? Düzenli spor yaptığı için kasları gelişmiş anne ve babanın çocuğunun kaslı olmaması. Tabii ki arkadaşlar sonradan kazanılan bir modifikasyonun kalıtsal olmamasından kaynaklanıyor. Cevap Ceyhan. Küresel iklim değişimine bağlı olarak çölleşen bir bölgede su depolayan bitkilerin çoğalmasına karşılık su tutamayan bitkilerin yok olması ise doğal seçilimdir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. 11. sorudayız. Anneden küçük a, babadan büyük A alırsa sonucunda fenotip durumu ne olur? Baskın. Hem anne hem babadan büyük A alırsa çocuk baskın olur. Hem anne hem babadan küçük A alırsa çekinik özellik olur. Cevabımız Bursa çıkar. Fenotip durumunu sormuş. 12. sorudayız. Öğretmen, çocuklar bu DNA modeline bakarak hangi değerlendirmeleri yapabiliriz? Bir yanlış söylemiş. DNA'daki nükleotit dizilişini yazabilirsiniz. A, T, T, A, G, C, C, G, T, A, G, C diye yazdık. Tamam. DNA'daki nükleotit çeşitleri A, T, C, G 4'ü de var. Tamam. DNA'daki iplik sayısı 1 burada, 2 burada, 2 tane iplik ve zincir aynı şey burada var. Tamam. DNA'da bulunan gen sayısını bilmen imkansız arkadaşlar. Belki bu parçası bir gen, bu parçası bir gen. Belki bunun tamamı bir gen. Belki de 1, 2, 3, şöyle 4 tane gen yani. Bunu Allah bilir yani. O yüzden DNA'da bulunan gen sayısını bulabiliriz. Olmadı. Ya da çok büyük bir genetik çalışma lazım. Öyle söyleyeyim. Evet, biz buradan bulamayız. 13. sorudayız. Günümüzde bu çeşit taşıtların sayısı artmakta. Ne bu? Arkadaşlar güneş enerjisiyle çalışan bir otomobil. Bu teknolojik faaliyetler sonucunda durumlardan hangileri sağlanıyor? Havadaki karbondioksiti arttırmak değil. Arkadaşlar havadaki karbondioksiti azaltmak, güneş enerjisiyle yenilenebilir enerjilerle çalışan aletler tasarlamaya çalışmak, doğayı korumak için yapılıyor. Oksijeni azaltmakla değil, oksijeni arttırmak, karbondioksiti azaltmak için. Evet, bir gitti. Hangileri sağlanabilir diyor çünkü. Fosil yakıtlardan kaynaklanan hava kirliliğini azaltmaya çalışıyoruz. Evet, asıl amaç bu. Küresel ısınmanın artması değil, azaltmaya çalışıyoruz karbondioksiti azaltarak. Burada tek doğru cevabımız yalnız 2'den Adana oluyor. 14. sorudayız. Grafikte gösterilen değişimin oluşmasına sebep olan temel faktör nedir? Ne bu değişim bakalım. Fotosentez hızı saatleri vermiş. Saat 12, 11 ile 14 arasında arkadaşlar bu saatlerde sokağa çıkmayın çünkü çok fazla güneş hakikaten yazın insanın beynini yakıyor. Neyse, fotosentez hızı 11 ile 14 arasında çok fazlaymış. Neden? Neden olabilir? Demek ki güneşten gelen ışık şiddetinin fazla olması yüzünden.
Öğretmenim öğlen daha sıcak oluyor. Onun da etkisi var mı? Var tabii. Işık dik geldiği için sıcak da oluyor tabii ki öğlen ama buradaki temel faktör ne demiş? O zaman temel faktör hava sıcaklığı diyemeyeceğiz. Karbondioksit demeyeceğiz. Güneş ışığının sabahtan öğlene kadar artıp öğleden akşama kadar ise azalması yüzünden böyle artıyor. Öğlen sonra tekrar azalıyor. Yani güneş ışığının artıp azalmasıyla, şiddetinin artıp azalmasıyla alakalı nem ya da işte hava sıcaklığı. Hava sıcaklığı bir nebze olur ama temel faktör değil. Tekrar söylüyorum. Öğlen daha sıcak. Doğru söylüyorsunuz. Havadaki karbondioksitin sabahtan öğlene kadar bu karbondioksitle de alakası yok. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. 15. sorudayız. Bir öğrenci mahallesindeki köpeklerin fotoğrafını çekerek bu albümü hazırlamış. Lan nasıl bir mahallede yaşıyor acaba? Yani bu köpekleri sokağa kim bırakmış? Ya da birileri sahiplenmiştir. O yüzden de olabilir. Albümde bulunan köpeklerle ilgili olarak açıklamalardan hangileri söylenebilir? Yani böyle bir köpeklerin olduğu sokağa olan varsa yani Nişantaşı'nda bile yok yani herhalde. Neyse. Yazık yani, bunları niye sokağa atmışlar? Albümde bulunan köpeklerle ilgili olarak açıklamalardan hangileri söylenebilir? Tabii ki hiçbir canlıyı sokağa atmamak lazım arkadaşlar. Bir canlıyı eğer sahiplendiyseniz o artık sizin ailenizin bir üyesidir yani. O yüzden öyle sokağa bırakma gibi bir durum gerçekten söz konusu bile değil. İnsani bir vicdana sahipseniz. Evet. Albümde bulunan köpeklerle ilgili olarak tür içindeki canlı çeşitliliğine örnek olarak verilebilir. Evet, varyasyon. Yani ben size bunu versiyon diye de söylüyordum. Varyasyon arkadaşlar tür içi çeşitlilik demek. Bakın farklı, aynı türün farklı çeşitleri. Bir doğru. Köpeklerin boy, yüz, kulak gibi vücut kısımlarındaki farklılıkların oluşmasında DNA ve genetik kod etkili olmuştur. Tabii ki bunların DNA'ları değişik. Köpeklerdeki farklılıklar canlının adaptasyonunu sağlar demiş. Arkadaşlar şimdi bana deseydi ki şu iri yarı olan işte şöyle bir ortamda yaşıyor. Küçük ufak tefek olan şöyle bir ortamda yaşıyor. Bunlar o yüzden böyle olmuş falan. Tamam derdim. Adaptasyon olmuş derdim de. Bunların hepsi aynı ortamda yaşıyor. Adamın mahallesinde yaşıyormuş yani. Nasıl bir adaptasyon olabilir ki? Yani bu yaşama şansını arttırmak için küçüldü mü? Yani beni daha çok sevsinler <laughs> falan diye. Olmadı arkadaşlar. Adaptasyona girmez bu maalesef. Farklı bölgelerde yaşıyor dese tamam bir nebze düşünürdüm. Hani tilkiler gibi. Kutupta yaşayan tilki şöyle, çölde yaşayan tilki böyle. Aynı bölgede yaşayan aynı çeşit olmaz. Adaptasyon diyemem buna. Evet, 16. sorudayız. Sera etkisinin artması ile ilgili olarak açıklamada boş bırakılan yere hangisi yazılamaz? Sera etkisinin artması sonucu iyi bir şey yazılmaz arkadaşlar. Genel olarak kötü bir şeyler yazılır. Kutuplardaki buzulların erimesi deniz suyu seviyelerinde artış görülür. Doğru. Küresel iklim değişiklikleri gerçekleşir ve buna bağlı olarak biyolojik çeşitlilik azalır. Doğru. Asit yağmurları oluşur. Buna bağlı olarak bitki, hayvan ve insanlarda hastalıklar meydana gelir. Doğru.
Bitkilerin fotosentez hızı artacak. Keşke artsa. Ve buna bağlı olarak doğadaki besin miktarı çoğalacaktır. Keşke çoğalsa. Toprak verimsizleşecek sera etkisi fazla olunca, asit yağmurları yağınca. Bir de üstüne deniz taştığı zaman arkadaşlar o toprakta, yani toprak olmaktan da çıkacak. Pis çamur olur. Yani kardaki pislik de o denize karıştığı zaman zaten yani yaşam maşam kalmayacak arkadaşlar. Bitkilerin fotosentez hızı artacak ve buna bağlı olarak doğadaki besin miktarı çoğalacak. Böyle bir şey imkansız. Yani böyle sera etkisinin artması sonucu. Tabii ki sera etkisi aslında hiç de yani komple de kötüdür dememek lazım. Neden? Eğer ki dünyada sera etkisi hiç olmasaydı hayat var olmazdı. Çünkü baya baya dünyanın sıcaklığı eksi, yanlış hatırlamıyorsam dünyanın ortalama sıcaklığı eksi 30 derecelerde falan oluyordu. Ya da eksi 18 civarındaydı pardon. Eksi 18 derecede olsaydı da muhtemelen yaşam var olmayabilirdi de. Yani sera etkisi iyi, kötü bir şey değil aslında ama fazlası zarar arkadaşlar. Her şeyin fazlası zarar olduğu gibi sera etkisinin de fazlası zarar. Ve şu anda fazlasındayız yani. Dünya sıcaklığı her 20 yılda bir 1,5 derece artıyor demek. Siz yani 1,5'da aman ne diyorsunuz ama baya baya ortalama sıcaklığın artması yüzünden her yıl baya büyük felaketler yaşıyoruz. Cevabımız Denizli. Evet bakalım. Periyodik tablodaki elementlerden hangisi seçilmiş olabilir? Suların dezenfeksiyonunda kullanılan klordur. Gaz halde değil aslında kullanılan klor, toz halde ama yine de sonuçta ametal gaz da diyebiliriz. Klor ama. Elektrik kablolarının sonradan uçuyor evet. Yani klorlu klorlu bardağı dolduruyorsunuz musluktan, sonra o klor gazı uçup gidiyor. Yani sonuçta suların dezenfeksiyonunu sağlıyor. Klor yani oradaki bakterilerin, mikropların, virüslerin falan ölmesine sebep oluyor. Y'ye bakalım. Elektrik kablolarının içinde elektrik akımını iletmesi için bulunan tel üretiminde kullanılan bakırdır arkadaşlar. Cu diye geçiyor. Uçan balon yapımında balonu şişirmek için kullanılan yanıcı olmayan gaz da helyum gazıdır arkadaşlar. Helyum havadan hafif bir gaz olduğu için, daha doğrusu hafif demeyelim de yoğunluğu az olduğu için uçan balonlar helyumla dolduruluyor ve yükselebiliyor. O zaman cevabımız kontrol edelim. Klor, Cu, Z'de helyum oluyor. Cevabımız Adana. 18. sorudayız. Burada kimyasal tepkimelerdeki bir grafik verilmiş. Ürünler artmış, girenler azalmış. Tamam. X ve Y ekseni ne olabilir diye soruyor. Bir kere arkadaşlar Y ekseni burada zaman olabilir. Zamanla ürünler artar. Zamanla tepkimeye girenlerin kütleleri azalır mesela. O yüzden Y ekseni zaman olabilir ama elektron sayısı olamaz. Yani elektron sayısı artma azalma diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bu gitti.
İkiye bakalım. Zamanla ürünlerin sayısı, kütlesi artıyor. Tepkimeye girenlerin kütlesi azalıyor. Evet. Tanecik sayısına bakacak olsak başlangıçta tepkimeye girenlerin tanecik sayısı fazla, gitgide azalıyor. Ürünlerden hiç tanecik yok. Gitgide tanecik ürünlerde artıyor. Tanecik sayısı olabilir. Atom sayısı, bakın arkadaşlar gerçekten burada kazık bir şey var aslında. Şunu bir eleyelim de. Atom sayısı yine aynı şekilde tepkimeye girenlerin atomları azalıyor. Ürünlerin atomları artıyor. O yüzden arkadaşlar 3'te olur. Bunun cevabı Bursa. Bunu şöyle düşünen arkadaşlar maalesef ki yanlış yaptılar. Burada bakın eksenleri soruyor. Öğretmenim hani kimyasal tepkimelerde kütle değişmezdi. Tanecik, atom sayısı değişmezdi. Atom cinsi değişmezdi gibi ifadeler kullanan arkadaşlar olur şimdi bu soruda. Arkadaşlar bakın kütle değişmiyor. Toplam kütle değişmiyor. Tanecik sayısı zaten artabilir, azalabilir. Onu geçiyorum molekül sayısı olarak düşünürsek. Atom sayısı hani değişmiyordu öğretmenim diye şu anda iç çekenler oluyor olabilir ya da bana soru soruyor olanlar olabilir. Arkadaşlar toplam atom sayısı yine değişmiyor. Toplam kütle yine değişmiyor. Bunu şey gibi düşünün yani su azalıyor, yoğurt azalıyor, ayran artıyor. Sonuç olarak toplam kütle değişmiyor. Ama x ekseni neyi ifade edebilir burada? Kütle, yani tepkimeye girenler azaldı, çıkanlar arttı. Sonuç aynı. Atom sayısı, tepkimeye girenlerin atom sayıları azaldı, bitti. Hepsi ürünlü oldular işte. Yani arkadaşlar o yüzden gerçekten dikkat gerektiren bir soru. Unutmuyoruz ama yine de bir kimyasal tepkimede toplam kütle, atom sayısı, baştan söyleyeyim, toplam kütle, atom sayısı ve atom cinsi, bunlar asla değişmez arkadaşlar. Korunur. Toplam kütle, toplam atom sayısı ve atomun cinsi asla değişmez. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Atom sayısı niye azaldı burada? Burada azaldı, burada arttı. Sonuç olarak toplam atom sayısı aynı. Lütfen dikkatli olun. Cevabımız Bursa. Güzel soruymuş. 19. sorudayız. Hale tabanları dairesel ve çapları R olan yukarıdaki K, L, M, N kaplarına işaretli yerlere kadar 20 derece sıcaklıkta su doldurmuş. Daha sonra kapları özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtmış. Aynı tüpün üstünde aynı süre ısıtırsanız su miktarı fazla olan soğuk kalır. Su miktarı az olan da çok sıcak olur. Su sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi soruyor son durumda. Arkadaşlar bakın bunların dairesel çapları R olan tabanları varmış. Yani bunların tabanları hepsinin aynı. Ağzı çok geniş olan da burada maksimum derecede su var. O zaman şöyle diyebiliriz. Ağzı en dar olan da burada en az su var.
Yani burada su az, burada orta, burada çok su var. Ağzı 2R'ye doğru açılmış. Burada ise ağzı 3R'ye açıldığı için maksimum derecede su var. O zaman en soğuk kalan L olacak, en sıcak olan da K olacak. Sıralarsak en sıcak K, sonra M, sonra N, en soğuk kalan da L. Cevabımız Ceyhan olur. Son sıcaklıklar arasındaki ilişki. 20. sorudayız. Asitler suda H artı, bazıları OH eksi verir vesaire. Canan panoya bir pH cetveli hazırlamış. Diyor ki pH'i 7 ile 14 arasında olan bu soruyu çözenlerde muhtemelen hata yaptıkları yer burasıdır arkadaşlar. 0'dan 7 14 diye düşündüyseniz yanlış yapmış olabilirsiniz. pH'i 14 7 arasında olan bu taraf baz olacak. pH'i 7-0 arasında olan bu taraf asit olacak. Evet, çözüp de yanlış yapıp şu anda bunu dinleyen arkadaş sensin biliyorum. <laughs> Yani muhtemelen şu anda diyorsunuz ki ben bu tarafı bu zannettim, bu tarafı bu zannettim. Evet, farkındayım. Canan tahminlerinden birinde hata yapmış. Evet, ikinci bir hata da burada yapılabilir. Doğruyu sormuyor. Bir tane hatalı olacak. Canan tahminlerinden birinde hata yaptığına göre aşağıdakilerden hangisi Canan'ın tahmini olabilir? Bakalım X ile Y'nin arkadaşlar baz olmasını istiyorum. Z ile T'nin de asit olmasını istiyorum. Kontrol edelim ama bir tane de hata olacak. Evet. Amonyak baz, kabartma tozu baz, sirke asit, tuz ve asit. Burada arkadaşlar hiç hata yok. Gitti. Kabartma tozu baz, domates asit ilk hata, limon asit, amonyak baz ikinci hata. İkinci hata oldu. Amonyak baz doğru. Çilek asit ilk hata, üzüm suyu asit, limonata asit. Cevabımız Ceyhan çıktı. Denizli'ye bakalım. Lavabo açıcı baz. Doğru. Kabartma tozu baz. Çamaşır suyu baz, sabun baz. Bu ikisinin asit olması lazımdı. Burada da iki tane hata var. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız Ceyhan oldu. Evet, şöyle sileyim gözüksün. Evet arkadaşlar, bu denemenin de sonuna geldik. Gerçekten çok güzel soruları olan bir denemeydi. İnşallah hepiniz komple doğru bilmişsinizdir. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.